Arkadaşlar sanırım dudağı hissediyorum. Vay be Maya. Neyse.
Ama tüh, kötü oldu yani.
Ya işte bırakacağım ben YouTube'u. Admin bizi oyundan atıyor arkadaşlar. Maya öldü. Ne? <laughs> Maya öldü. P K X D başlıyor. Bugün sizden gelen görevler tam tamına kırk üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl görevler seçmişler. Ekstrem görevleri seçiyoruz arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bugün tek başlamak istedim biliyorsunuz. İlk defa tek oldum ama çevrim arkadaşlarımız niye geldi? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hepiniz burada toplanmışsınız ya. Ve ya niye beni dışlıyorsunuz? Bu arada arkadaşlar çok acayip bir bug olmuş. Bütün unicornlar yan yana. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hepinize merhabalar. Bu arada az önce hepiniz birden şurada toplanmıştınız. Benim şu an durduğum yerde toplanmıştınız. Ve bazıları hala gelmemeye devam ediyor. Gözükmüyor muyum bazılarınızda bilmiyorum. Hemen ilk ekstrem görevimizle, yani en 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 zor görevlerimizden biriyle başlayalım. Hadi bakalım, bana çok zor bir görev verin. Evet, alalım. Bir dakika boyunca zencefile istedikleri yap. Ceza on kat ruj sür. Lütfen beni seçin, çok istiyorum, hiç seçilmedim. Bu ne? Ha? Ne bu şimdi? Hı? Amacınız ne sizin? Hı. Zor dedik de bu kadar dedik mi? Ben zencefilin dediğini nasıl yapacağım? Zencefilin dediğini yapamazsam on kat ruj nasıl süreceğim? Bütün rujlarımın rengi birbirine karışacak. Bütün rujlarımın rengi birbirini çekecek. Ne yapacağım ben, nasıl süreceğim? Ben zencefilin dediklerini falan yapmam. E, gider tuvalette bir dakika geçirmem falan ister. Allah muhafaza. E, o yüzden e, ne yapalım arkadaşlar? O zaman rujlar gelsin. Mecbur on kat ruj sürmek zorundayız. Evet, şu anda geldi. Bunlar gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bunları süreceğiz. Burada herhalde on tane ruj var. Evet. Evet, on tane ruj var şu an burada. Biri hatta düştü. Arkadaşlar bunlar ne ya? <laughs> Bunlar e, peki. Neyse. Şimdi bunları sürmeye başlıyorum. İlk öncelikle birinci katı süreceğim. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunlar kesin Lady'nin ya. Bir şey değil mi? Bunlar kesin Lady'nin çünkü bunlar benim değil arkadaşlar. Ben böyle rujlar kullanmıyorum. Bu arada Lady'ye söyleyeceğim. Sizi Lady'ye söyleyeceğim. Gerçekten. Bu, bu kalıcı ruj ya. Bunu en sona falan sürelim. Geçmiyor. Birinci katımızdan başlıyoruz. Bu birinci kat arkadaşlar. Ya Lady, kesin Lady'nin ya. Pembe ruj ne demek ya? Ben pembe ruj kullanmam, çok kötü. Bu ikinci katımızı sürüyoruz.
Bu ikinci kat. Evet, bu üçüncü kat. Bu arada bu bitik arkadaşlar. O yüzden bunu bu şekilde sürüyorum. Gördüğünüz gibi zaten renk geliyor. Tamam, bu üçüncü kat. Aa, şeffaf. Ay sonunda, tamam, bu şeffaf dördüncü kat. Aa, dudağım kalınlaştı. Bunun rengi iyi gibi duruyor arkadaşlar. Bunun rengi gerçekten iyi gibi duruyor. Oha, bu ne? Bu beşinci kat, şu an dudağımı hissetmiyorum. Iy, çok kayganlaştı, böyle yapış yapış oldu. Süremiyorum bile. İğrenç, bu beşinci kat. Dokunamıyorum bile dudağıma. Ay ay, çok garip bir hissiyat oluştu. Bu altıncı rujumuz şöyle. Oha! Arkadaşlar bu ne? İyice şey gibi oldum. Gelinin kız kardeşi gibi oldum. Evet, şimdi bundan devam ediyoruz. Ya da bunu en son sürelim. Bu gerçekten kalıcı. Bu Layla'nın. Bu Layla'nın arkadaşlar şöyle. Bu da e, lip gloss gibi bir şey. Evet, bu yedinci kat. <gasps> Allah kahretmesin. Layla beni öldürecek arkadaşlar. Gerçekten Layla beni öldürecek. Ay neyse, yedinci kat. Of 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 of, siyah ruj mu? Bu <laughs> Neşeli mi kullanıyor acaba bu ruju? Kesin Lady'nin ya. Bu sekizinci kat. Aa, her yerin ruj oldu. Çok rahatsız oluyorum arkadaşlar. Bir de farklı farklı renklerde simsiyah oldu dudağım ya. İğrenç kokuyor gerçekten. Çok feci, iğrenç kokuyor. Öf, ay yapış yapış oldu şu anda arkadaşlar. İğrenç bir yapıya sahip ve bu da son kat. Dokuzuncu katımız bu. Ve bu da onuncu kat, son kat. Kıpkırmızı bir ruj. Arkadaşlar sanırım dudağı hissediyorum. <laughs> Şu anda onuncu katı da sürdüm. Dudağımı böyle şiş gibi hissediyorum. Böyle gerçekten iğrenç bir şey. Siz sakın yapmayın. Allah'tan benim rujlarım değil bunlar. Allah'tan Lady'nin ruju sanırım. <laughs> Neyse artık Lady iletisiniz siz canlı yayında. Evet, e, şimdi arkadaşlar bunu silmek için bir ıslak mendil alabilir miyiz? Çünkü bununla kalacaksın diye bir şey dememiş. Şimdi ıslak mendili alıyoruz ve çıkan ruja bakıyoruz. Islak mendil gelsin. Islak mendil alabilir miyim? Ya ayıp ya. Ya gerçekten siz ya siz kendinizi bozmuşsunuz. Allah aşkına ya. Geçmiş sizden.
Şimdi gördüğünüz gibi bu bembeyaz değil mi? Bakın şimdi. <laughs> Arkadaşlar. Ne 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 <laughs> ne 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 burası mı? Tamam. <laughs> Burası mı? Geçti mi? Tamam. Arkadaşlar ve karşınızda e, çıkar ruj. Şöyle göstereyim. Sanırım mide zehirlenmesi falan geçirdim <laughs> arkadaşlar. Çok kötü. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bunu e, cezasını yapabildim gerçi. Ama yine de yapabildim, tamam mı? Bu da bir başarı. Tamam mı? Arkadaşlar herkes oraya kalp atıyor, öpücük atıyor. Ben size nerede görünüyorum? Neyse bakalım. Bir sonraki görev neymiş? Görev Layla'nın taklidini yap ama Maya'nın önünde. <laughs> Çok eğlenceli olur. Ceza vesileyle iki yüz elli, iki yüz seksen elmas ve on iki bin altın harca çüş. Yani eh, tabii ki vesileyle harcarım da. Yani tabii ki vesileye her şeyimi veririm. İsterseniz iki bin elmasımı da verir, her şeyimi veririm. Vesileye canım feda da bugün değil. Gerçekten. Not hemen var. Lütfen seç, hiç seçemedim. Sizi çok seviyorum. Layla'nın taklidini Maya'nın önünde yapacağım. Ee, evet, inşallah bunu vesile reddettiğimi bilmez. Evet, bakalım Maya'yı çıkaralım bakalım. Nasıl tepki verecek acaba, çok merak ediyorum. Uf, sesimi toplayayım.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Özgü.
Efendim?
Özgü ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Vay be Maya.
Özgü ne oldu sana?
Vay be.
Özgü, sen Layla'nın taklidini mi yapıyorsun?
Evet, ya, vay be Maya.
Ha? Sen Layla'yı mı yapıyorsun?
Ne münasebet Maya.
Özgü, sen Layla'yı yapıyorsun. Ah! Ah! Ben Layla'ya söyleyeceğim bunu.
Ya.
Sen,
Ya. Ya söyleyemezsin ya.
sen Layla'yla dalga mı geçiyorsun Özgü?
Ya ya.
Bir dakika ya.
Yok.
Sen benim kardeşime dalga mı geçiyorsun?
Yok Maya.
Özgü, kendi haline döner misin?
Hayır.
Seni söyleyeceğim.
Hayır.
Seni söyleyeceğim Layla.
Vay be Maya.
Aa, bir de vay be diyor.
Vay be.
Ya.
Senden bunu hiç beklemezdim.
Seni söyleyeceğim. Seni söyleyeceğim. Pişman olacaksın sen.
Maya.
Seni söyleyeceğim Özgü.
Bunu bir söyle. Bunu bir söyle.
Ya gidemiyorum.
Bunu bir söyle.
Özgü ne yaptın?
Ben senin gece gece başına gelmez miyim Maya?
Ya Özgü
Hele sen bunu Layla'ya bir söyle. Ben senin gece gece ağzını burnunu kırmaz mıyım Maya?
Ya.
Senin başına geleceklerden ben sorumluyum Maya.
Ya Özgü ya.
Ya.
Söylemeyeyim mi?
Söyleme bence ama yine de senin kararın.
Ya Özgü sen Layla mı oldun? Ya.
Bilmem.
Ya. İmdat. İmdat. Beni tehdit ediyorlar. Arkadaşlar. Ah ah beni tehdit ediyorlar ya.
Senin yerinde olsam bunu yapmazdım.
Ne? Ne yapmazdım?
İmdat demezdim Maya.
Hadi ya.
Sakın Layla'ya söyleme Maya.
Özgü şaka mı yaptın? Ha?
Vay be Maya.
Ya.
Vay be. Ne şakası Maya?
Ya ya. Şey, bir Nisan.
Sakın Layla'ya söyleme. So- söyleyebilirsin tabii ki ama başına geleceklerden ben sorumlu olurum ona göre Maya.
Yok yok ben kimseye söylemem.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Ya.
Aa, aa burnum akıyor. Bu, aa, no, <laughs> arkadaşlar ya. Layla nasıl konuşuyor öyle cidden? <laughs> Ay burnum acıdı cidden. Neyse inşallah birine söylemez. Neyse o korkuyla söylemez bence. Şimdi bakalım bir sonraki görev neymiş? Görev anneni arayıp ben YouTube'u bırakıyorum de. Ceza yirmi beş tane acı biber ye. Yok yok arkadaşlar ben alfa değilim. yirmi beş tane acı biber yemem maalesef. Nasıl ya? Ben annemi arayıp ben YouTube'u bırakıyorum mu diyeceğim? Nasıl diyeceğim? Tepkisi ne olacak? Oha! Şu an bunu yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Gerçekten çok heyecanlıyım, çok korkuyorum. Belki kızar çünkü annem YouTube'u çok seviyor. Yani YouTube videoları çekmemi çok seviyor. Ama belki de liseye başlayacağım için sevinebilir. Hiç tepkisini kestiremiyorum arkadaşlar. Ne olur acaba tepkisi? Görelim bakalım. Arıyorum arkadaşlar. Şu an annem dışarıda çünkü. Evet şimdi annemi arıyorum. Arıyoruz. Hoparlörü aldım. Haberi yok. Evet.
Efendim Özgücüm?
Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım Özgü ya? Dışarıdayım. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim ben. Şey ben sana bir şey diyeceğim de.
Söyle.
Ya bir şey diyeceğim anne ya.
Söyle bebeğim.
Ya şimdi şey oldu. Biz e, işte takipçilerim falan böyle yoruma böyle artık böyle kötü kötü şeyler yazıyorlar.
Ne oldu? Neden?
Ne bileyim yani bilmiyorum, artık beni sevmiyorlar sanırım.
Allah Allah. Niye ki? Ne yaptın? Bir şey mi yaptın?
Ya bir şey yapmadım, her zaman gibi video atıyordum. Ya anne bir de bir şey diyeceğim, ben artık lise derslerine de çalışıyorum ya, artık çalışamıyorum.
Ee?
Yani şey çok ağır geliyor YouTube bana, bıraksam mı diye düşünüyorum.
Aa. E, liseye daha başlamadın ki.
Ya başlamadım da bilmiyorum işte liseye başlamadım daha. Başlayınca daha da sorun olur.
Öyle mi diyorsun?
Bırakayım mı sence?
Ya sen bilirsin, çok da yani abone topladın, plaket aldın, sen bilirsin ama bence bırakma.
Yani istersen bırakayım öyle mi?
Yani istiyorsan bırak tabii, zorlanacaksan bırak.
Nasıl ya? Ee, işte öyle. Yani bilmiyorum ben.
Bırakacak mısın?
Evet babamla da bir konuşacağım da bırakacağım ben.
Bırakacaksın, eminsin.
Ya eminim babama da söyleyeceğim bugün arayıp.
Ya tüh, neyse o zaman.
Tamam mı?
Üzüldüm yani Özgü. Senin kararın kızım, istiyorsan çek, istiyorsan bırak.
İyi tamam. Neyse.
Ama tüh kötü oldu yani.
Ya işte bırakacağım ben YouTube'u.
Neyse sen bilirsin.
Tamam. Neyse ya of moralim bozuk, hadi öptüm. Görüşürüz.
Hadi bozma moralini.
İyi tamam görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Nasıl ya? <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bırakacaksan bırak dedi. Dur bu arada telefonu kapattım gördüğünüz gibi. Bırakacaksan bırak dedi. Nasıl ya? Ama biraz üzüldü sanki ha. Üzüldü bence. Net üzüldü bu arada. Hatta <laughs> onun da morali bozuldu. Bayağı bir morali bozuldu. Bırakmamı istemiyor yani. Ben ben bunu anladım yani. Bırakmamı istemiyor. Sadece yük olmasın diye e, bırakabilirsin istiyorsan bırak diyor. Kararımı destekliyor ama üzülüyor. Ama annemi de üzdük. Sağ olun ya. Cansınız. Annemi de üzdüm. Neyse şaka diye mesaj atayım bari arkadaşlar. Malum diyemedim. Görev adına admin yap ve admin gibi giyin. Bunu yaparken kendini çevrim dışı yap, sonra çevrim içi yap ve takipçilerinin tepkisini ölç. Ne? Ceza iki bardak yumurta iç. Yok yok yok. Arkadaşlar ben bu yumurtalardan çok çektim. Yani bir çay kaşığı yumurta bile, bir pinçik yumurta bile içmektense arkadaşlar ne derseniz deyin yapmayı tercih ederim ya. Gerçekten. Not hiç hiç seçilmedim. Lütfen beni seçin. Çok çok mutlu olurum. Tamam. Seçmişler. Adıma admin yapıp admin gibi giyineceğim. Bu arada ben özel dünya açayım hemen arkadaşlar. Özel dünya açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ilk öncelikle ismimi yok. İlk öncelikle admin gibi giyinip admin gibi giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi admin gibi giyindim gördüğünüz gibi, fakat admin e, saçı bu renk değil arkadaşlar. Ben siyah boyatmıştım. Çok heyecanlıyım gerçekten, nasıl olacağını çok merak ediyorum. Aynen tam adminin evi gibi ya. Şu an tam tamına adminin evi. Tamam okey. Şimdi arkadaşlar ismimi değiştirme noktasına geldik. Bakalım nasıl olacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Oha çok heyecanlıyım. Tam adminin ismini yapacağım. Harfi harfini bir saniye, böyle değil. Şöyle. <laughs> Oha, İsmimi admin yapıyorum ve ismimi admin yaptım. Bu takma ad zaten kullanılıyor diyor. Ne yapayım ben şimdi? Ha? Ne yapayım ben şimdi? Hiç düşündünüz mü? Ne yapayım arkadaşlar ben? He, yani of ya. Hayır, hayır yumurta içmeyeceğim. Hayır bir saniye, hayır. Hayır, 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 hayır. İçmem. Şöyle yapıyorum admin. Oldu, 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 oldu. Gerçekten oldu arkadaşlar. Şu anda kendimi çevrim içi yapıyorum. Yani biraz çakma admin gibi olduk ama gerçi öyle <laughs> olsun. Biz hemen selfie çekinelim. Tada! <laughs> Şöyle admin bizi oyundan atıyor arkadaşlar. Yarın ben yokum oyunda, haberiniz olsun. Neyse. Ben şimdi kendimi çevrim içi yapıyorum. Bu arada yüz K'ya geçtik. Tebrik ediyorum. YouTube kanalımı da geçecek bu yakında. Çok teşekkürler ya. Ki şimdi zaten çevrim içiyim. Hazır mısınız? Ne tepki verecekler çok merak ediyorum ve açtım. Hadi bakalım. Şimdi ilk gelecek kişinin tepkisine bakıyorum. Gördüğünüz gibi vay! Mika the Gamer diye biri var. Havada uçuyor. <laughs> Şuna bakın. Evet, tepkisi ne olacak acaba? Ee, kalp <laughs> gülüyor ya. Biliyor sahte olduğumu. <laughs> Evet. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Nasıl buldunuz ismimi yazmadan onu da bilmiyorum. Ha gerçi arkadaşınızım o. Bir şey değişmiyor. <laughs> Admin. <laughs> Adminim ben, admin. <laughs> Adminim ben, admin. <laughs> Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Arkadaşlar bazıları gülüyor, dalga geçiyorlar, bu görev zormuş diyor. Evet, görev arkadaşlar. <laughs> Bu görev de bitti. Diğer göreve geçelim ama ilk önce adımı Özgüş T V olarak değiştireyim bir saniye. Özgüş T V. Tamam işte oldu. Artık devam edebiliriz. Ha, bu arada adminin kızı hali olayım da. Sonra admin bizi çarpmasın, oyundan atmasın. Değil mi? Admin çarparsa böyle yamulup kalırız, böyle diye kalırız valla. Ondan sonra olmaz bak. Bak dönüşemiyorum admin. Admin bak dönüşemiyorum admin. Ha tamam dönüştüm. Ay korktum. Ay ay benim astımım var. Bir sonraki göreve geçelim. Görev Maya'ya ölmüş gibi davran, ceza konuşamayan hayvanlarını sat. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu görev birazcık zormuş. Maya'nın öldüğünü herkese yayacağım. Kendisine de ölüymüş gibi davranacağım. İlk önce Maya'ya ölüymüş gibi davranalım arkadaşlar. Çünkü asıl görev bu zaten. Sonra da Vesile'ye falan diyeceğim. Ağlayacağım. Ha bu arada. <clears throat> Bir saniye. Şimdi bir saniye o moda da gireyim. Maya öldü ya. Tamam, hazırız. <laughs>
Merhaba. Ay ne oldu? Ne oldu Özgü?
Hey Maya, çok iyi bir petti.
Evet çok iyi.
Keşke ölmeseydi.
Ne? Bir dakika, ben buradayım be. Özgü.
Ya Maya, ben seni öldürdüm. Nasıl açıklayacağım diğer
Buradayım, buradayım. Ay, ağlamaktan her yerde ıslanmış. Ay, salya sümük olmuş bir de. Özgü, ben buradayım.
Maya ya, hafta sonu mezara gömeceğiz.
Ay, görünmüyor muyum ya?
Ben göz göre göre nasıl mezarına geleceğim senin?
Özgü buradayım. Alo.
Of Maya, seni unutmayacağız. Neyse gidip Vesile'ye haber vereyim. Çok geç olmadan.
Buradayım. Özgü buradayım.
Seni, seni çok özleyeceğim.
Ya buradayım ya.
Son bir kez öpeyim.
Ya yanımı öptüm be.
Görüşürüz Maya.
Buradayım Özgü.
Keşke ölmeseydi.
Alo.
Seni öldürenin ağzına etsinler.
Ya ben öldüm mü be? <laughs> Öldüm ben, çok iyiydim ya. <laughs>
Of, bu neydi be? Neyse Vesile'ye geçtik. Gözyaşı bitti. Olmaz ki. Vesile!
Merhaba Özgücüm. Ne oldu? Ne oldu be? Niye ağlıyorsun?
Ev kilitli bir dakika.
Ne oldu Özgü? Ne oldu?
Vesile!
Ne oldu? Kim seni üzdü? Ne oldu?
Şu an ev kilitli de bir şey diyeceğim.
Evet.
Nasıl açıklayacağım bilmiyorum.
Nasıl açıklayacaksın? Ne yaptın Özgü yine ya?
Maya öldü.
Ne?
<laughs> Maya öldü.
İyi de ben yarım saat önce görüştüm. Maya hayatta Özgü.
Biliyorum, araba çarpmış.
Aa, arabamı çarpmış.
Evet.
Özgücüm, P K X D'de araba yok.
Müdahale motor işte, anlasana ya, ne önemi var?
Aa, motor mu ezmiş?
Evet. Admin'in motoruyla ezmişler köpekler.
Ay, inanamıyorum. Özgü, emin misin?
Eminim. <laughs> Cumartesi günü mezarına, mezara gömecekmişiz.
Ya inanamıyorum Özgü, nasıl olur böyle bir şey? Ay, dur ben Neşeli'yi de çağırayım.
Ay yok yok, çağırma çağırma, üzülmesin.
Aa! Merhaba. Aa! Ne oluyor be? Ne oluyor?
Gözyaşı.
Ay Neşeli ne olmuş?
Ay ay ay.
Nasıl söyleyeceğiz biz bunu sana? Maya ölmüş!
Bilmiyorum. Vesile babası.
Maya ölmüş!
İyi ki gerçekten ölmemiş.
<laughs> Ne?
Ee, ölmüş.
Maya ölmüş?
<laughs>
Aa, ne olmuş?
Helal helal. Admin'in Motoruyla ezmişler.
Motor çarpmış, motor çarpmış, Maya ölmüş.
Ne?
Son isteği de Hüsamettin'in mezarı.
Beni de öldür, beni de öldür. Dur ben Layla'yı çağırıyorum.
Yok çağırma.
Ay çağır çağır.
Özgüşüm.
Ay
Ay gerçekten ya.
Her yerim ağlamaktan öldüm ya.
Merhaba. Ne oluyor size?
Maya öldü.
Ay evet. Ya bir dakika, emin misiniz?
Evet.
Eminiz be eminiz.
Eminim.
Aha.
Bunun şakası mı olur? Dalga mı geçiyorsun?
Ay abla. Ay ben ne yapacağım?
Ya.
Ay gerçekten ya, ne olacak şimdi, Maya öldü.
Ay çok üzüldüm.
Aa,
Ay gerçekten ya, ben Özgü beni de öldü.
bir dakika ya. Ne oluyor? Ben buradayım.
Ay öldü, hayal kuruyoruz.
Özgü.
Hayal kuruyoruz. Ay Allah kahretsin.
Özgü.
Efendim.
Kim söyledi Maya'nın öldüğünü?
Ee,
Lan kim söyledi? Kim çıkardı?
Ben buradayım, ölmedim.
ya Allah kahretsin, klavye ıslandı ya.
Bir dakika, bir dakika. İlk Vesile söylemişti.
Evet evet Vesile söylemişti ya.
Ne?
Vesile nereden öğreniyorsun?
Vesile. Bir dakika. Bana da Özgü söyledi.
Ne, Özgü mü? Arkadaşlar Özgü söyledi bana da, ilk bana söylendi be.
Ya bana Vesile söyledi. Ondan sonra ben de size yetiştirdim.
Durun! Özgü.
<laughs> Maya sus.
Neler oluyor burada? Ha? Bana da Maya öldü dedi ya. Hem de beni çıkararak. Mayacığım sen de buna inandın mı?
Ya öf Allah aşkına.
Ay bir an öldüğünü sandım.
Arkadaşlar bu suyu kim ya kim içti?
Sen ağlamıyor muydun pislik?
Rujum var ya. Ağlıyordum tabii.
Sen bizi mi kandırdın Özgü?
Yok ağlıyorum, ağlıyorum.
Böyle şaka mı olur Özgü?
Sen bizim kalbimize mi indireceksin Özgü ha?
Ya kahkülüm ıslandı, bir durun ya.
Sen görürsün. Gelin arkadaşlar gidelim.
Hayır hayır bir saniye bir saniye gitmeyin ya. Bir dakika. Aa, durun. Ay ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Cidden ne oluyor ya? Bir dakika ya ne oluyor? Maya mı çarpıyor? Maya! Maya! Robot bey hanım! Robot bey hanım! Robot bey hanım! Robot bey hanım! <laughs> Robot bey hanım! Ay korkuyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Gerçekten. Aa, bir saniye düzel ne olur düzel düzel robot bey hanım. Lütfen. Ay ne oluyor arkadaşlar? Ay keşke yapmasaydım. Neyse ben şimdi videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Hoşçakalın. Ay ne oluyor ya? Of.